Merhaba. Bu sefer başka bir alanda buluştuk. Ben YouTuber olmaya karar verdim. Ama bu kararımda da bana cesareti yine Kemal Sunal verdi tabii ki. Yani Kemal'in çok enteresan bir arşivci tarafını tabii hepimiz biliyoruz ama gün geçtikçe daha da fazla şeyler ortaya çıkmaya başlıyor. Ve bunları daha olan şeyleri de ben paylaşmaya karar verdim. Ama bilemedim şimdi, yani burada mı paylaşsam, başka türlü bir mecraya mı aktarsam, onlar karanlık kaldı. En sonunda birlikte buna başarırız gibi geliyor bana. Onun için bana yardım etmenizi istiyorum. Çünkü benim için ağır bir iş bu. Kemal, gördüğünüz şunlar hepsi sinemaya başladığı günden son filmini çektiği güne kadar yaptığı işlerin gazetelerdeki küpürleri, haberleri, onları derleyip toparlıyordu bir ajansla. Ajans onları getiriyordu. Kemal alıyor, götürüyor koltuğunun altına, aman kaybolmasın diye bir ciltçiye götürüyor, orada ciltlettirip eve getiriyor. Sırasına, tarih sırasına göre koyuyordu ve bunlar hiçbir zaman ellenmiyordu. Ve öyle de kaldı bugüne kadar. Ben ancak kendimi şimdi bunları açmaya hazır hissedebildim. Biraz zaman geçti ama yine de en azından sizlerle buluşturmak, o devri biraz hatırlamak, akademisyenlere belki bir belge veya bir kaynak olabilir düşüncesiyle böyle bir şeye kalkıştım. Bunlar da Kemal'i gittikten sonra hayranlarının yazdığı, anı defterlerine yazdığı yazılar, mektuplar, onları da zaman zaman okuyacağız. İçinde hakikaten hepsi çok değerli ama bazıları hakikaten çok iyi Kemal Sunal'ı özümsemiş yazılar var ki onları ben bile okuduğum zaman düşündürttü beni. Öyle diyeyim size. Şimdi ben şunu koydum en üste. Neden koydum biliyor musunuz? Bunu ben Kemal'le daha flört ederken, bu arşivleri bilmezken, böyle bir şirketin, ne bileyim, oluşumun varlığından haberdar değilken böyle bir defter yaptım ona ben. Yani baksanıza kararmış sararmış. Bu defter de böyle başlıyor. Hep nasıl tanıştınız diye soruyorsunuz ya bana. Ben aslında bir kitap yazdım. Kemal Hadi Gel Bir Kahve İçelim'in kitabı var. O kitapta anlattım ama bir kere daha anlatayım mı? Bir gün bir tiyatroya gittik annemle beraber. Babam o zaman Karayolları Genel Müdürü'nde üst düzey bir yöneticiydi. Onun için ona hep böyle şeyler gelirdi. Davetiyeler ve ön sırada olurdu tabii. Biz annemle ikimiz oturduk. Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu. İşte Kemal de var ama ben daha çok Metin Akpınar, Zeki Alasya sevdalısı. Oturduk işte, güzel bir oyun. Oyun Çok komik, gülüyoruz. Bir sahnede Kemal bahçenin bir havuzuna girmiş. Bekçi tepesinde. Kemal elinde tabii utanmış çıkmış elindeki çamaşırlarıyla üstü başı çıplak. Ondan sonra yani yarı çıplak. Böyle elinde çamaşırlarla duruyor. Ahmet Gülhan da bekçi. İşte ne yapıyorsun da niye girdin de yasak bu havuza girmekte, hiçbir şey düşünmüyorsan sağlığını düşünsene gibi Kemal'e konuşuyor. Kemal de hiç konuşmuyor. Elinde çamaşır. Böyle daldı. Tabii repliği olmadığı için susuyor ve duruyor. Ben de tam karşısında oturuyordum. Göz göze böyle bakıştık kaldık. Böyle içine düşeceğim sanki o koltuktan. Bir ara böyle baktım şuram acıyor. Annem dürtüyor beni. Kızım ne yapıyorsun sen? Önüne baksana. Ne biçim bakıyorsun? Aa, evet o zaman hissettim ki adamla biz bayağı bakıştık. Neyse bitti gitti o tabii. Oyun bitti. Alkışladık. Kıyamet. Çok güzel de bir oyundu. Bitti. O işi unuttuk. Ondan sonra aradan zaman geçti. Bir arkadaşım bir davet verdi. Yemek daveti. Ben de kalktım oraya gittim. Bir baktım Kemal orada. Adını bile bilmiyorum. Aa merhaba dedim. O da beni tanıdı. Bir konuştuk monuştuk filan birazcık böyle. Tabii mahcup o çok. Ben biraz daha Allah'tan çenebazım. Onu yani ayarlayabildim diyeyim. Konuştuk ettik. Ama buluşalım dedim ben. Tamam dedi. Ne yapalım yarın işte o zaman adını söyleyebilirim şimdi artık yok. Elegan Pastanesi vardı. O zaman Ankara'yı bilenler bilir böyle Çankaya'nın tepesinde. Orada buluşmaya karar verdik. İşte akşamüstü 5. Ben gittim tabii 4.30'da. Aklımı bozacağım yani. Ondan buluşacağım diye heyecandan. Neyse gittik oturduk. Oturdum bekle bekle bir çay içtim olmadı. Gelen yok giden yok. Saat 5 oldu 5.30 oldu. Artık eve dönmem lazım. Kalktım hesabı ödedim. Ağladım ağlayacağım o derece. Kapıya yöneldim. Baktım kapıdan Kemal girdi. Aa nerede kaldın dedim. Öyle deyince bu çok güldü. Yani sanki hesap soruyormuşum gibi, yıllardır tanışıyormuşuz gibi öyle bir samimiyet oldu. Ben gidiyordum artık dedim. İşte bir işim çıktı filan dedi. Ondan sonra neyse oturduk biz çayımızı içtik. Biraz konuşabildik. Biz yarın dönüyoruz dedi şeye, İstanbul'a. Aa neden? İşte bir aylık turnemiz bitti. Yani o gün tanıştık ve ertesi gün bir daha göremeyeceğim gibi bir şey his oldu bende ve çok üzüldüm. Hakikaten canım yandı, onu hissettim. Çıktık dışarı, Çankaya'dan Kızılay'a doğru yürüyeceğiz tabii mecburen. Baktım el ele yürüyoruz. O kadar güzel bir yürüyüştü ki o. Kızılay'a kadar yürüdük öyle. Kızılay'da tabii ayrılmamız lazım. Ben Sıhhiye'de oturuyorum, Ankara'yı bilenler bilir. Aman kimse görmesin diye. Sonradan ben öğrendim ki niye geç kalmış olduğunu.
Şimdi otelde Münir abiye, Zeki'ye filan söylemiş. Bir kız var işte, buluşacağız ondan ama gitmeyeceğim. Neyin nesidir tanımıyorum, etmiyorum Ankara'da. Zaten yarın İstanbul'a dönüyoruz. Ne gerek var? Bunlar gitsene gitmesene, sen gideceğim, ben gideceğim, ben seni götüreyim filan derken en sonunda bir taksi çağırmış Münir Özkul, Münir abicim. Bir taksi çağırmış. Taksiye Kemal'i çıkarmışlar bunlar kapının önüne, otelin kapısına. Taksiye bindirmişler. İte ite yani. Ondan sonra Kemal gelmiş. Ondan sonra da işte güzel bir hayat başladı böyle. Daha bunun çok detayları var tabii. O İstanbul'da, ben Ankara'da buluşamıyoruz, görüşemiyoruz. O zaman telefonlar yok. Şimdi şanslı mısınız bilmiyorum. Ondan emin değilim ama o zaman benim evde bir tane telefonumuz var tabii. Salonda duruyor. Ben de Ankara'dan İstanbul'u bağlatıyorum. 03 vardı o zaman. Benim yaşıma yakın olanlar bilir. 03'e yazdırıyorum. Yıldırım yazdırıyorum ama yine de kaç zamanda çıkıyor tabii. Telefon çalıyor. Ben koşarken daha telefona babam geliyor. Telefonu babam açıyor. İşten geliyor sırada. Ben öğlen yazdırmışım. Akşama kadar beklemişim, gelmiyor. Tam babamın eve girdiği saatte düşünün İstanbul bağlıyorlar. Ben aklımı kaçıracağım. Ben yetişmeye çalışırken babam açıyor. Santral memurası diyor ki işte İstanbul'umuzu bağlıyoruz. Biz İstanbul istemedik diyor babam. Kapatıyor telefonu. Ben çıldırıyorum. Odama gidiyorum, derin derin. Arama bu sık olmaya başlayınca da babam sanki şüpheleniyor gibiydi. Ya bu İstanbul'u bizi kim bağlıyor hiç durmadan filan diye söyleniyordu. Belki de tahmin ediyordu, bilmiyorum. Ama hiçbir zaman da yüzümüze vurmadı bunu. Tabii biz mektuplaşmaya başladık. Arzu Film'e gidiyor mektuplar. Arzu Film'den bana geliyor. Kemal tabii bütün gün orada olduğu için orada yazıp bana yolluyor. Ama Arzu Film antetli zarfla yolluyor. Ben de ona yolluyorum. Ama akşam oluyor mesela, bir bakıyorum geliyorum eve. Benim masamda şey var. Kemal Sunal'dan gelmiş bir mektup. Arzu Film antetli, işte onu görüyorum. Böyle içim pır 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 mektubu açıp okuyorum. Çok mutlu oluyorum. Masaya oturuyorum böyle ağzım kulaklarımda. Babam başlıyor. Sıdıkacığım, annemin adı Sıdıka. Biliyor musun ki bazı kızlar artist olmak için İstanbul'daki film şirketleriyle yazışıyorlar ama sonları hep hüsranla bitiyor. Bu ailesinden habersiz böyle şeyler yapan kızların hakikaten geleceğini ben pek parlak göremiyorum gibi zarif cümlelerle, yani artist olmak istiyorsan yapma bunu ya da bana danış demek istiyor. Çünkü gelen mektupların üstünde Arzu Film anteti var. O zannediyor ki ben Arzu Film'e artist olmak için yazışıyorum. Tabii bir mektup daha her sefer babam anlatıyor. Bu mektuplar doğru değil tabii kızların, yani bizim kızlarımız yapmaz ama yani bunu duyuyorum ben sağdan soldan, gazetelerde okuyoruz bak filan diye anlatıyor. Ben de diyemiyorum ki o zaman bir Sevgilim var benim İstanbul'da. Nasıl diyeyim babama? Ben hiç sesimi çıkarmıyorum. Ablam biliyor. Biz kık kık gülüyoruz, gülüşüyoruz filan. Öyle geçti. 2,5 sene mektuplaştık. Bazen de geliyordu Kemal. Yani o zamanlar tiyatro pazartesi günleri repoydu. Her gün oynuyorlardı. Cumartesi, pazar dahil. Cuma, hatta çarşamba, cumartesi, pazar 2 seans oynuyorlardı. Bir matine, bir suare. Kemal de pazar akşamı oyundan sonra biniyordu otobüse, Ankara'ya geliyordu. Sabahın köründe Ankara'da. Ben ne zaman çıkacağım belli değil. Tabii akşam tekrar döneceği için ertesi sabah İstanbul'da olması lazım. Bir otele falan herhalde gitmiyordu. Bilmiyorum ne yapıyordu. Sokaklarda dolaşıyordu herhalde. Bana telefon ediyor. Ben açabilirsem açıyorum, açamazsam açamıyorum. En sonunda işte bir yerden yakalıyordu. Bulunduğu yerinde telefonu bende yok. O arıyordu, arıyordu. En sonunda beni bulduğunda işte bir yerde randevulaşıyorduk. Yarım saat, bir saat ancak çıkabiliyordum ben. Ondan sonra o gün akşama gece yarısına kadar dolanıyordu herhalde. Korkunç bir şey yani. Bu nasıl bir sabırdır ya Rabbi. Dönüyordu ertesi gün İstanbul'a. Ondan sonra mektup yazıyor işte, yolculuğum iyi geçti bilmem. Ben ona yazıyorum. Ertesi hafta yine geliyor. Yani yarım saat görmek için o kadar eziyeti çekiyordu. Onun için ne diyeyim ben bilmiyorum ama karşılığı vardı o sevginin. Gerçekten öyle. Yani bu şeyde de bu arada ben gizli saklı buluşuyorum da İstanbul'da teyzemler var. Teyzemlere geliyorum. Kemal'le buluşuyoruz, görüşüyoruz. Daha uzun süre tabii oluyor o zaman. Güya saklanıyorum, gazetelere çıkıyorum ama tabii. Artık bu tabii çıktı ortaya yani ama <laughs> kimse de bir şey demedi. Boşuna saklanmışım o kadar zaman. Hatta burada bakın belki İzzet Günay ve İpek Günay'la aynı sıraya oturmuşuz. Nereye gittikse bir galaya gitmişiz herhalde. Sonradan biz o kadar iyi dost olduk ki hayatta aklıma gelmezdi o dönem onlarla bu kadar yakın arkadaş dost olacağımız. Hakikaten çok hayat çok enteresan yani, tesadüflerle dolu ama güzel tesadüfler olsun hayatımızda. Şimdi bununla ilgili başka resimler de var, onları da göstereceğim size ve anlatacağım çok şey var. Bu Ankara-İstanbul arasındaki tabii şey, ne diyeyim, aşk böyle değil, bu kadarcık değil. Elbette albümlerde resimlerimiz var. Onun bana yazdığı mektuplar, mektupların içinde ayakkabı aldım, elbise aldım, pek şık oldum gibi çok sevindiği şeyleri bana söylemesi, haber vermesi pek dokunaklı gelirdi bana. Yani bundan sonra biz belli aralıklarla buluşacağız. Bunları anlatacağım size. Anlatmak ihtiyacım da var yani ayrıca. Bir de bunların hepsini gözden geçirmemiz lazım. Hem size belge olarak sunmak istiyorum, hem içindeki o filmlerdeki yaşanmış güzel hikayeleri hatırladığım. Unutmadan da bunu yapmak istiyorum tabii. Ondan sonra arada bir hüzünleniriz belki ama daha çok gülelim. Ne olur gülelim. Kemal gülmeyi çok severdi. Hadi görüşürüz, tamam.